Dünyada otomotiv trendlerinin ve dolayısıyla müşteri beklentilerinin değiştiği bir dönemin içindeyiz. Biz de Ford Otosan olarak bu alanda söz sahibi olduğumuzu bir kere daha gösterdik. E-Transit aracımızı Gölcük fabrikamızda hattan indirerek yeni nesil ticari araçlarda iddiamızı ortaya koyuyoruz ve E-Transit'in elektriklenmesiyle Türkiye'nin ticari araç üretimindeki öncü rolünü büyütüyoruz. Rekabet gücümüzü arttıran Türkiye'nin yüzde yüz elektrikli ilk ticari aracı E-Transit ile otomotiv dünyasında küresel ölçekte söz sahibi olmayı sürdüreceğiz. Biz her zaman Türkiye'de otomotiv sektöründe değişen ihtiyaçları ve talepleri doğru okuyan bir marka olmaya gayret ettik. İkonik modelimiz Transit'i elektriklendirerek hattan indirmemiz de bu çabamızın en açık göstergesi aslında. Ford Otosan olarak değişen dünya şartlarına göre geliştirdiğimiz yenilikçi teknolojilerle geleceği inşa ederken geçmişte olduğu gibi gelecekte de müşterilerimizin yanında olmaya devam edeceğiz. Bizi sektörümüzde daha da ileriye taşıyacak bu vizyonda, ortaya koyduğumuz bu başarıda emeği geçen tüm çalışma arkadaşlarıma teşekkür ediyorum.